iki bin yirmi dört D G S için ilk kılavuz yayınlandığında kontenjanları görmüştük. Ufak artış ve azalışlarla birlikte bir iki bölüm dışında değişiklikler çok azdı. Kontenjan sayıları geçen seneye çok yakındı. Örneğin bilgisayar mühendisliği ve hukukta yirmi beşe yakın bir azalış vardı. Özel eğitim öğretmenliği ve iç mimarlıkta ise yirmiye yakın bir artış vardı. Bildiğiniz gibi bu kılavuz ilerleyen süreçte tekrar yayınlanıyor, güncelleniyor. Ama genelde çok büyük değişiklikler de olmuyor güncellendikten sonra da. Fakat bu sene YÖK tarafından açıklanan ikinci öğretimlerin kaldırılması kararından sonra kılavuzun da güncellenmesiyle muhtemelen ikinci öğretim kontenjanları kaldırılacaktır. Kontenjan sayısının azalması da sıralamalara tabii ki olumsuz olarak etki edecektir. Bu kaldırılacak ikinci öğretim kontenjanlarının yerine ekstra birinci öğretim kontenjanları eklerler mi onu bilmiyorum. Kılavuzu takipte kalın, asıl kontenjanlar kılavuz güncellendikten sonra belli olacak. Duymayanlar için bu konuyu haber vermek istedim. Sonuçlar açıklandıktan sonra da tercihleri konuşuyor olacağız. O konuda da videolar gelecek. Yakın zamanda bu süreci tecrübe etmiş birinden kişiye özel tercih danışmanlığı almak istersen de video açıklamasındaki iletişim bilgilerimden ulaşabilirsin. Şimdilik bu kadar. Umarım bu işi bu sene halledip istediğiniz lisans bölümlerine yerleşirsiniz.